Bu Pratix nedir? Hedefi neydi? Amacı neydi? Nasıl doğdu? Kısaca bir de onu alalım sizden.
Horoz Pratix, insanların hayal ettiği ama e, hizmet olarak göremedikleri bir ürünü bizim onlara hizmet olarak sunduğumuz, e, canlı kanlı hayata geçirdiğimiz, onların e, bugün itibariyle kullanabilecekleri e, bir ticari ürün ama aynı zamanda onların da hayatlarını kolaylaştıracak, farklı sektörde, farklı alanda bireysel veya ticari olarak ihtiyaçlarını karşılayacak e, bir hizmet. Nedir Pratix derseniz, Pratix, e, ürününüz evde var ve bunu oğlunuz okul olarak başka bir ile gitti. Buna göndermek istiyorsunuz. Bu bir koltuksa e, ürünü bizim e, ekiplerimiz geliyor, paketliyorlar, söküyorlar. Bu ürünü alıp oğlunuzun e, okulunun bulunduğu ile götürüyorlar, teslim ediyorlar. Orada kuruyorlar ve onun kullanımına sunuyorlar. Ürününüz bir buzdolabıysa yine geliyorlar, bu ürünü alıyorlar. Ambalajlıyorlar, zarar görmeyecek şekilde paketliyorlar ve götürüyorlar. Ürününüz birden fazlaysa aynı şeyi yapıyorlar. Ürününüz bir ticari ürünse, bir imalathanede ürettiyseniz, bu ürününüzü hangi müşterinize sattıysanız Türkiye'nin neresinde olursa olsun alıp ona götürüyoruz. Dolayısıyla aslında Pratix hayatınızda dağınık bir yapıyla yönettiğiniz, çok güvenemediğiniz, esnekliğe sahip olamadığınız birçok konuda bunlarla ilgili problemlerinizi gideren ve hayatınızı çok pratik hale getiren bir ticari ürün diyebiliriz.
Harikasınız. Şeyi soracaktım. Kaç il diyecektim? Tüm Türkiye dediniz zaten.
Pratix tüm Türkiye'de kullanılabilen bir ürün. Belli bölgelerde montaj ve demontaj hizmeti de dahil bu işin içerisine. Bunu veriyoruz ama ürünü fiziki olarak e, nakledebileceğiniz şey seksen bir ilden alıp seksen bir ile bu ürünü rahatlıkla teslim edebilirsiniz.
Son sözünüzle programı kapatalım istiyorum.
Ee, yani ben de teşekkür ediyorum. Sonuçta bunu düşünmek, siz de bir hayalin peşindesiniz ve bunu hizmete dönüştürmeye çalışıyorsunuz. Gençlerimizi lojistiğin sadece bir taşıma hizmeti, bir depolama hizmeti olmadığını anlamalarını, bunun aynı zamanda teknolojiyle insanların hayatını kolaylaştırabilecek hizmetler üretme işi olduğunu anlatmamız lazım. Çünkü biz bugün varız, yarın gençler var.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.